Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Demircan. Bugün sizlerle birlikte Shop Titans oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun daha önceden ben çok oynamışım. Hatta altıncı seviyeye gelmiştim. Başka bir hesabım daha vardı ama o hesap eski Steam hesabımdaydı ama neyse. Bugün bunu oynayacağız. Birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bu arada ilerleyen bölümlerde e, neydi, Hill Climb Racing e, de oynayacağım arkadaşlar. O videolar stok olacak ama yine de stoklu şekilde yükleyeceğim. O videolara da e, yorum yapabilirsiniz ama o videoları stoklayıp öyle yükleyeceğim YouTube'a. Kanal boş kalmasın vesilesiyle. Şu an kanalın e, videosu iyi oldu arka. Bir dakika, yanlış yaptım. Şöyle yapalım. Yanlış bir yere tıklamamam lazım. Bu arada bu oyunda e, eşya üretiyoruz arkadaşlar. Orta çağ zamanında ve o eşyaları biriktirip satıyoruz arkadaşlar. Bir tane bir tane kılıç. Bu arada arkadaşlar video inşallah kasmıyordur. Video kasıyorsa yorumlarda yazın. Ona göre bir ayar yaparım ben arkadaşlar. Bu arada şu kılıç bıçak üretilsin de ben. Şuna satayım ben bu şu bıçağı. Zam yapabiliyoruz. Şey de yapabiliyoruz. Böyle elmaslar geliyor bu arada. Eşyaları geliştiriyoruz böyle arkadaşlar. Böyle bir oyun. Aranızdan oynayanlar vardır. Ya da bilmiyorum. Oynayan var mıdır yok mudur? Böyle müzikler de var ama kapatabilirim. Şöyle geç geç. Şehire git diyor. Oh. Lonca üyesi. Bu arada loncadan bana katılabilirsiniz. İsterseniz tabii. Nasıl katılacağını bulucu. Yok, istemiyorum. Geri dön. Dükkana geri dön. Dur. Bu arada üretime malzemeler bitiyor peş peşe e, işlem yaptığınızda.
Bu arada işlem yaptığı böyle malzemeler bitiyor çoğu zaman. Peş peşe ürün yaparsanız ve e, beklemek zorunda kalırsınız. Dur bekle. altı tane bundan yapmışım ama demirin beklemesi lazım. Ben de neler üretsem. Eldiven üreteyim. Bu arada e, bu tür şeyler e, böyle açılıyor bu oyun arkadaşlar. Hatta bu oyunun profesörü, prof oyuncuları da e, burada yüz yüz elli seviyelerde oluyor. Yani minimum o da. Dur. Ne yapsam ne yapsam. Neyse gerek yok görünüşü değiştirmeye şimdilik. Kahramanlara bir yere yollayayım. Ferman diye bir kahramanım vardı. Mucize Doktor'daki e, Fer, Doktor Ferman'dan. Şampiyonlara bakalım. Argon varmış. Onu bilmiyorum. Böyle zam yapabiliyoruz. Biriktirelim. Demir stoku geldi mi? Lan yanlış yaptım yine. Bir tane tek tek üretebiliyoruz bu arada. Tek tek değil de üç sefer üretebiliyoruz minimum. Öyle olunca da yani ne diyeceğimi unuttum. Dur şuna bakalım. Ya yanlış üretim yapmışım. Kolluk yapmışım istemeden. Z- Göğüslük yapacaktım. Şunu indirim yapınca da şurada enerji puanımız artıyor arkadaşlar. Muhabbet edelim. Tamam. Muhabbet edince de enerji seviyemiz artıyor. Ama ona göre fiyatlar da azalıyor. Ben buna en o- kristal vermem. Kristaller de kullanabiliyoruz. Lonca rozeti verip elli kereye kadar doldurabiliyoruz. on beş kristal verip de o full doldurabiliyoruz bir seferliğine ama gerek yok. Dur, bu neymiş?
Bir on dakika video boy süresi on dakika olunca kapatacağım videoyu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Genişlet. Bütün hepsini böyle yaparsak kaç liraya mal olur? Böyle yaparsak hiç sandığın yok. He. Gerek yok ya şimdilik. Bu arada evcil hayvanları da kedi de seçebiliyoruz. Haberiniz olsun. Dur, fermanı nereye yollasam? Dur. Kahramanları yaptığımız ürünlerde daha da geliştirebiliyoruz. Ve onları şey yolluyoruz. Neydi adı? Ee, ne denirdi ona? Mağaralara yolluyoruz ve oradan maden toplayıp bize geri getiriyor arkadaş. Bize getiriyor arkadaşlar o madenleri. Ve öyle de çok daha iyi oluyor. İnşallah bu müziklerden telif gelmez. Ben ondan korkuyorum. Hikayeyi geçiyorum arkadaşlar. on, on, on cevherler aldım. Tamam. doksan beş oldu. Muhabbet et. Ters et. İyi, zam yaparım ben de. Sen benden o muhabbet etmek istemezsen ben de sana zam yaparım. Sandığa bakalım. Yo, depoya bakalım işte. İki tane göğüs zırhı. Yapa yapa iki tane yapmışız. Birkaç tane daha öğretelim. He. Malzeme bitmiş. Ya ben bunları şu adama satmaya çalışıyorum. Siz benden de göğüslük almaya çalışıyorsunuz. Olmaz böyle. Yeni ürünler açılıyor. Böyle parşömenle de satış izni oluyor arkadaşlar. Ya aman doldur gitsin ya.
Bu arada malzemelerinin detaylarına göre üretim süresi de daha çok oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buna satış yapabiliyor muyuz? Evet. Böyle bir karakter de oluşturmuştum zamanında. Kaç tane varmış? beş elmas. Başarılı. Birazcık üretsin. Bu arada videomuz on dakikaya geçmiş arkadaşlar. Şu ürünleri satayım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu arada bazen hediye yapıp bir taneden iki tane de çıkartabiliyor. Öyle bir şeyler olabiliyor. Sat gitsin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu like etmeyi unutmayın. Ben Yusuf Demircan. Hepinize bay bay.